Bu haddi nereden buluyorsunuz derseniz, bir kez yönetici olarak aday olduk, seçildik, görev yapmaya çalıştık. Ama düşüncelerimizi tam yansıtamadığımız için istifa etmek zorunda kaldık. Çok başarılı bir yönetimin içinden çıkan bir insan olarak aday olmadım. Ama Metin Bey'in de söylediği gibi keşke vermeseydim. O sözü kongreden sonra hiç değilse bin kişiden duydum. Burada da kürsüde söylediği için de kendisine teşekkür ederim. Trabzon'da neler yaşandığını, hangi şartlarda mücadele verdiğimizi ve sonucunda beş günlük çalışmayla o genel kuruldan Trabzonspor tarihinin üçüncü büyük oyunu alarak, bin yüz otuz iki oy alarak çıktım. Trabzon'da bir gelenek vardır. Kongreyi kazanan kulübü yönetir, kaybeden onun altını oymaya başlar. Biz Trabzonspor'u dert edinen, içinde sevda olarak yaşayan bir kardeşinizim. Ben muhalefet yapmadım ve Trabzonspor'un hep yanında oldum. Kongreyi kaybeden kongre salonundan kaçar, oysa ki ben gidip başkanın elini ayağa kaldırdım, Trabzonspor'un emrinde olduğunu söyledim. Ondan sonraki süreçte de Trabzonspor'un yanından hiç ayrılmadım. Nerede, nasıl haksızlığa uğradıysa bireysel olarak Trabzonspor'u o manada kendi gücüm kadarıyla temsil etmeye çalıştım.
Bülent, Bülent ayıp oluyor yani böyle on dakikada bir ayak geçilmez önünden ya.
Ve bu, bu süredeki duruşumuzdan dolayı Trabzon sevdalılarının gönlünde bir yerimiz var. Ve o genel kurulda bin yüz otuz iki oy veren delege bize şunu söyledi: bir sonraki Trabzonspor Kongresi'nde başkan adayı olabilirsiniz. O haddi oradan bulduk kendimizi. Yoksa Trabzonspor başkanlık koltuğu her aklına gelenin ben aday oluyorum diyecek kadar basit bir koltuk değil. Türkiye'deki on koltuk varsa Cumhurbaşkanı'ndan başlarsınız. Dört büyük takımı da içine koyarsınız. O kadar önem arz eden bir koltuktur. Şunu da söyledim. Biz söylemlerimizle insanların gönlünde bir yerimiz var. Trabzonspor sevdalılarının. Bu hakkımızı kullanıyoruz. Eğer bu genel kurulda teveccüh gösterir, bizi başkan seçerlerse duruşumuzda hiçbir değişiklik olmadan başını eğmeyen, Trabzon'un da başını eğdirmeyen bir anlayışla kulübümüze hizmet edeceğiz. Şayet genel kurulda bu teveccüh gösterilmezse Trabzonspor'u dert edinen, Trabzonspor'un sevdalısı olarak son nefesimize kadar yaşayacağız. Ama bundan sonra bir daha Trabzonspor başkanlığına aday olma haddini kendimde görmüyorum ve aday olacak insanların da bu kriterde hareket etmesini diliyorum dedim ve son adaylığımdır, bir sefer daha aday olmayacağım dedim.
Tabii teveccüh sandığa yansırsa gelince ne yapacaksınız diye sorduğunuz zaman da bugüne kadar ki söylemlerimiz yapacaklarımızın teminatıdır. Hep şunu söylüyorum. Söylemlerimizle insanların gönlünde taht kurduk. Eğer söylemlerimizi eyleme dönüştüremeyeceksek Cenab-ı Allah bize o başkanlık koltuğunda nasip etmesin. Ama biz söylemlerimizi eyleme döndürürken daha kararlı bir şekilde Trabzonlu'ya, Trabzonlu duruşuna yakışır şekilde temsil edeceğimize inanıyorum. Çünkü o yürek bende var. Ama cesareti nereden buluyorsunuz diye sorarsanız, Türkiye'de Trabzon camiasının üzerinde güçlü bir camia yok. Ben de cesaretimi o camiadan alıyorum. Yıllardan beri söylüyorum. Ama bir örnek vererek başlamak istiyorum bu sürece. Evet, Sayın Hocamız Hakan Bey de söyledi. Genel müdür benim de kardeşimdir, sevdiğim bir kardeşimdir. Onların döneminde alınmıştı Vahit Haliloviç diye bir hoca. Bosnalı, Mostarlı. Biz de iyi çalıştık ama değerini bilemedik, gönderdik. Ayrılırken birebir konuşmalarımızda bize bir çok söylüyordu ama ayrılırken basın toplantısını hepiniz hatırlarsınız. Trabzon'a geliş hikayesini de anlatayım ki değerlendirmesini de hangi duygularla yaptığını daha iyi anlayın diye. Paris Saint Germain'den ayrıldıktan sonra Atay Aktu dönemin, başkanımızın döneminde kendisine teklif edilmiştir. Hangi parada teklif edildiyse onu kabul etmiştir. Fransa'da eleştiri almıştır. Burada daha iyi paralara çalışacakken Türkiye'ye niye gitti diye. Ama onun bize ifadesi, ben Avrupa'da dört yüz yirmi maçta üç yüz elli gol attım ve kazandığım paraların çoğunu Bosna'ya, Mostar, Mostar'da yatırdım ve Bosna ordusuna yardım ettim. Sırplar bizi katlederken benim bütün mal varlığımı da orduya yardım ediyorum diye yerle bir ettiler. Türkiye'nin ismini duydum, hiç sormadım. O dönemde maddi ve manevi en çok Türkiye yanımızdaydı. Vefa borcum var diye Türkiye'ye hiç sormadan Türkiye'ye gittim. Şimdi sekiz ay çalışan bir Boşnak Vahit'in tespitleri. Basın toplantısını dinleyen arkadaşlarınız varsa ayrılırken hatırlarsınız. Bu camia çok büyük bir camia ama kalıcı başarıları yakalaması için köklü değişime, yeniden yapılanmaya ihtiyacı var. Kapıdaki bekçisinden yukarıdaki başkanına kadar. İçeride ve dışarıda hainler var. Eğer bu yapılanmayı gerçekleştirirse kalıcı başarıları uzun süre yakalayacak kadar potansiyel olan bir camia. Eğer bunu yapmasa, bu sistem devam ederse çekirge gibi sıçrayıp aşağı düşecektir başarı oranı olarak. Bugün bu tabloya baktığımız zaman da biz seksen iki puanla şampiyon oluyoruz. Sonra da düştüğümüz durumları görüyorsunuz. Bunu tespit eden Boşnak Vahit sekiz ayda tespit etmiş. Yıllardan beri ben söylüyorum, beni dinleyenler de bunu takip ediyordur. sekiz ayda Boşnak Vahit bunu tespit edip ediyorsa, Trabzon'da yıllardan beri biz Trabzonspor'un büyüklerine, buna sahip çıkanlara saygısızlık yapma adına söylemiyorum. Eğer ki Trabzonspor'un sahibi olanlar sekiz ayda Boşnak Vahit'in tespit ettiğini edemediyse bu kulübe verecek bir şeyleri yok, bırakmaları lazım. Kenardan seyredip katkılarını sunmaları lazım. Eğer tespit edip de gereğini yapmadıysa ben onlara Trabzon haini ilan ediyorum. Yıllardan beri bunu söylüyorum. O zaman kulübün yakasından düşmek zorunda. Şimdi evet, köklü değişime ihtiyacımız var. Yeniden yapılanmaya ihtiyacımız var. Trabzonspor'un kurumsallaşma adına büyük hamleler atmasına ihtiyacımız var. Hakan Hocam burada söyledi ama kurumsallaşma adına profesyonelleri oraya koyabilirsiniz ama onları görsel olarak değil yetkili olarak koymak lazım. Onların alanına girmemeleri lazım kulübü yönetenler. Trabzonspor'un bu manada kurumsallaşması lazım. Evet, önce sportif yapıdan başlayarak idari yapıyı profesyonellerin yönetmesi lazım. O yüzden biz de sportif direktör olarak kendisine inandığımız Trabzonspor'un haklarını koruyacak, onların çalınıp çarçur edilmesine müsaade etmeyecek, Trabzonspor'u dert edinen, onun sevdalısı olan Fatih Tekke'yi sportif direktör olarak seçilirse göreve başlayacağını söyledik. İdari yapının başına da genel direktör olarak ismini açıklamıyoruz, sürpriz olsun diye. Son zamanlarda Türkiye'de yerlerde olan çok önemli bir kurumumuzu dünya starları arasına sokan çok değerli bir büyüğümüzdür. İdari yapıyı da onun başına götüreceğiz. Şimdi sportif yapılanma, idari yapılanma, evet kulübü bu noktaya götüreceğiz. Sportif yapılanmayı profesyonellere, güvendiğiniz insanlara bıraktıktan sonra şu anki düzende başkan ve yöneticilerinin transfer yaptığı, hoca belirlediği bir düzeni ortadan kaldıracağız. Burada hepimiz Trabzonluların yüzde doksanının muzdarip olduğu bir konu var. Bu paralar nereye gitti diye mevcut hizmet eden insanlar da zan altında kalıyor. Yapıp yapmadıkları biz geldiğimiz zaman da uluslararası denetçiler tarafından denetlettirip eğer varsa bu usulsüzlük elbette ki savcının önüne konulacaktır. Ama yoksa da bu insanların zan altında kalmaması için bunu inandığınız Trabzonspor'u çalmayacak, çaldırmayacak profesyonellere bırakırsanız başkan ve anonim şirketlerde başkan ve yöneticilerin görevleri bellidir. Bu görevlerin başında dururlar. Şimdi Trabzonspor'un evet proje bahsediyoruz. Yüzlerce projeden bahsedebilirsiniz. Ama bunları belirleyecek olanlar profesyonel insanlardır. Siz iyi çalışacak, Trabzonspor'un menfaatleri doğrultusunda hizmet edecek profesyonellerle çalışmak zorundasınız. Ama Trabzonspor'un asıl kurtuluşu Altyapıyla alakalıdır. Altyapı projesidir Trabzonspor'un geleceğini kurtaracak. Ben Barcelona'nın hocasına görüşmeye gittiğim zaman da Barcelona'nın yetkilileri, genel direktörü ve üst düzey yetkilileri Trabzonspor'da, Trabzon kentinde futbol okulu açmak istediklerini söylediler. Ben bunu o zaman da paylaştım. Biz de Trabzon Barcelona Futbol Okulu olursa gündeme alabileceğimizi söyledik. Onlar sadece kendi isimleri adına kurmak istiyorlardı. Şimdi niye kurmak istiyorlar? Barcelona'nın dünyanın muhtelif yerlerinde bu tür organizasyonları var. Çünkü Trabzon'da bir maden var. Futbol madeni. Çocuklar kondaktan çıkıp yürümeye başladığı zaman da yuvarlak gördüğü her şeye vurmaya başlarlar. Biz bunu işleyebiliyor muyuz? İşleyemiyoruz. Çünkü neden işleyemiyoruz? Bizim altyapımız ucuz müteahhitlerin kullandığı konteynerler üst üste koyulup yapılan bir altyapı tesisimiz var. Yıllardan beri böyleydi. Biz çocuklarımızı alırız, iki saat antrenman yaptırırız, çantayı sırtına veririz, göndeririz. Eğitimlerini alır mı, sosyal gelişmişliğini tamamlar mı, psikolojik destekleri var mı, gıdalarını alır mı, onlara bakmayız. Bunların içerisinden çok özel yetenekli olanları ön plana çıkar, A takıma çıkar, üç dört maç oynadıktan sonra biz bu çocukları kaybederiz. Birçoğu herhalde ikinci, üçüncü liglerde oynuyor. Ulusal basınımızın ve dünya starı, yıldız adayları geliyor diye manşetlere taşıdığı oyuncularımız. Neden böyle oluyor? Evet, Trabzonspor'un kurtuluşu altyapıdan geçiyor. Onun için de bizim görevdeyken de görevden sonra da yaklaşık sekiz on senedir üzerinde çalıştığımız Trabzonspor'un kurtuluşu olduğuna inandığımız proje, Trabzonspor'un aciliyetten kim başkan olursa olsun bu projeyi hayata geçirme zorunluluğu vardır. Trabzonspor'un koleji, yurdu ve altyapı tesisleriyle beraber bir kompleks olarak Trabzon'da hayata geçirilmesi lazım. Bunu yaptığınız zaman da elbette ki bizim değerli efsane oyuncularımız var. Efsanelerden sonra da yine Trabzonspor'da hizmet etmiş çok değerli kardeşlerimiz var. Bizde bir kanı var. Hep bizim oyuncularımız, bizim adamımız orada duracak. Elbette ki onlar da duracak. Harmanlamamız lazım. Neyle harmanlamamız lazım? Yeni dünya düzenindeki futboldaki mantaliteleri de katacak. Bizim yabancı üst düzeyde o konuda eğitmenleri de bizim kendi değerlerimizle beraber birleşip yeni çağa uygun, yeni mantaliteyi de çocuklarımıza verecek bir yapının kurulması lazım. Bunu yaparken de elbette Trabzon'daki madeni kullanmayacağız. Türkiye'nin yedi bölgesinde bölgesel seçiciler yapıp bulup bu konuda çalışmalarımız var. Aynı zamanda da bizim Karadeniz'in ve Trabzon'un yapısına uyulan ülkeler bellidir. Oradan da sekiz on yaşlı gruplardan başlayarak özel yetenekli çocukları burada alıp önce insan odaklı, sonra yeteneklerini sahaya yansıtan sporcular yetiştireceğiz. Yani sahaya çıktığı zaman beyniyle ayaklarını birleştiren sporcular. Diyeceksiniz ki bu fabrika çok geniş, buradan çıkan ürünü ne yapacaksınız? Evet, buradan çıkan ürün çok şeye lazım.
Kardeş Karadeniz takımlarımıza lazım. Anadolu Beyi unvanını bize veren Anadolu'nun güzide kulüplerine lazım. Biz buradan çıkan ürünlerden onlara da servis yapmak zorundayız. Ki çıkacak ürün onlara da servis yapmaya elverişli olacaktır. Tabii biz Anadolu Beyi unvanını boşuna almadık. Nasıl aldık? Asırlardır Trabzon kenti hep adaletsiz güce baş kaldırıyla anılmıştır. Kendine öyle yer bulmuştur. Sonrasında bin dokuz yüz altmış yedi yılında kurulan Trabzonspor, yetmişli yıllardan sonra bu başkaldırının ürünü olarak on kez şampiyon olmuştur. Bunun altısı resmidir. Dört tanesi de emek hırsızları tarafından elimizden çalınmıştır. Çalınmıştır diyorum, bunu da kendimden şunu da ediyorum. Trabzon'un elinden nasıl çalınır diye. Biz müsaade ettik. Bizi yönetenler müsaade etti. Nasıl müsaade etti? Kendi kişisel çıkarlarını da düşünerek bu adaletsiz gücün karşısında değil, dönem dönem onların yanında olarak bizim kupalarımızın çalınmasına müsaade ettiler. Çünkü adaletsiz gücün yanında olursanız verdiğiyle yetinirsiniz, karşısında olursanız istediğinizi alırsınız. Trabzon asırlardır şehir olarak da bunu becerip almıştır. Sporda da bunu becerip almıştır. Altı şampiyonluğumuzu biz öyle almışızdır. Şimdi tabii ki bunların hepsini bir tarafa koyalım. Bütün bu yapılanmayı hayata geçirdiniz. Yine başarılı olmanız yüzde yüz mü? Yine eksikleriniz olacak. Eksikler nedir? Biz temiz Türk futbolu istiyoruz. Evet, Karadeniz takımlarını, Anadolu takımlarını yanımıza alıp Anadolu Bey'i unvanını tekrar kim başkan olursa Trabzonspor'a götürmek zorundadır. Peki temiz Türk futbolunu müdahale etmeyecek mi Trabzonspor? Evet, lider vasıflarıyla Türkiye'deki temiz futbol isteyen paydaşlarını da çevresine toplayarak Türkiye'de futbolu hegemonyası altına alan çıkar şebekelerinin, emek hırsızlarının Türk futbolunun dışına atılmasını sağlamak zorundadır. Bunun önderliğini Trabzonspor yapmak zorundadır. Biz yönetici olduğumuz dönemde de aday olduk, kaybettik ve ondan sonraki süreçte de Türkiye'deki bu emek hırsızlarının ve onun paydaşı olan holding patronlarıyla kavgamız sürmüştür. Ama ne yazık ki bizim elimizden kupaların çalınmasının yegane sebeplerinden bir tanesi de başkan ve yöneticilik yapanların birçoğu bu emek hırsızlarının yandaşı olan holding patronlarıyla nasıl ilişkiye girerim, nasıl ben de buradan para kazanırım derdine düşmüştür.
Oysa ki bizim o savaş verdiğimiz holding patronlarının yüzde sekseni bizimle dostluk kurabilmek için araya aracılar da sokmuşlardır. Ama biz Trabzonspor'un menfaatlerini korumak istiyorsak bu emek hırsızlarının yandaşlarıyla aynı karede olmamız bizim yarın Trabzonspor'a ideallerimiz doğrultusunda Trabzon'un duruşuyla yapacağımız hizmetlere engel olacaktır. O yüzden onların dostluklarını, dostluk davetlerini hiçbir zaman kabul etmedik. Şimdi elbette ki bunları yaparken bunlar tek başına yapılacak şeyler değildir. Ama o yürek bizde var. Nereden geliyor? Bazen bana soruyorlar, içimden geliyor. Bana sorsalar nerelisiniz diye. Trabzonlu olmasam herhalde nereli olduğumu söyleyemem gibi geliyor bana. Diğer iller burada varsa kusura bakmasınlar ama bu benim içimden gelen duygu. <clears throat> Tabii bazen takılıyorum, kusura bakmayın. Bunu nasıl yapacağız? Evet, yürek bizde var ama cesaret söylediğim gibi bu güçlü Trabzon camiasında var. Bu da nereden geliyor? Ben bunu ilk söylediğimde ulusal basından birçok arkadaş bir an Hacıosmanoğlu atmaz ama bu böyle mi diye. Fatih Sultan Mehmet genç yaşta İstanbul'u fethettiği zaman yanında sevinenlere durun İstanbul fethedilmiş sayılmaz Trabzon fethedilmeden diyecek kadar önemli bir şehrin evlatlarıyız. Yani Fatih'in fethettiği, Yavuz'un doğduğu, Kanuni'nin yönettiği bir şehrin evlatlarıyız. E şimdi bireysel olarak bizim yüreğimiz olabilir, yetmez. Ama bazen diyorlar bu Hacıosmanoğlu cesareti nereden alıyor? İşte buradan alıyorum. Bu Trabzon camiasından alıyorum. Trabzonspor'u yönetmek için başkan olduğunuz zaman da orada gurur yapıp insanların size gelmesini beklemeyeceksiniz. Bakın hep birliktelikten bahsediyoruz. Kongre süreçleri olduğu zaman da birlik olalım, tek liste olsun, güçlü bir yönetim olsun. Evet, ben Trabzonspor o manada büyük bir iyilik yaptım. Seçim kaybettim ama birbirine selam vermeyen insanları Hacıosmanoğlu geliyor diye birleştirdim. O sahte birliktelik dahi Trabzonspor'a seksen iki puan toplamasına vesile oldu. Ama ben muhalefet yapmadım, kendi işlerinden parçalanıp birbirlerine muhalefet yapmaya başladılar. Çünkü işlerinde var, muhalefetsiz duramazlar. E, tabii ki şimdi biz diyoruz ki eğer bu camia samimi birlikteliği yakalarsa, samimiyetsiz olan birlikteliğin seksen iki puan topladığı yerde samimi birliklerin neler yapacağının da öngörüsüdür o. Kim yapacak bu samimi birlikteliği? Yıllardan beri söylediğim Trabzonspor'un başkanı yapacak. Nasıl yapacak? O koltuğa oturduğu zaman da gurur ve hassasiyetlerini bir kenara bırakacak. Özveriyle Trabzonlu olup Trabzonsporlu futbolu benimsemeyen paydaşları da var. Bütün bunların hepsini İstişareyi had safhada tutarak, iletişimi sağlayarak Trabzonspor'un etrafına toplamak zorundadır. Bu özveriyi gösterecek olan Trabzonspor'un başkanı ancak bu camiayı ve bu camianın gücünü arkasına alarak elbette ki Türkiye'deki çıkar şebekelerinin eline geçirdiği Türk futbolunu emek hırsızlarının elinden kurtarır. Bunun da göstergesi ne olacaktır? Söylediğim gibi bu irade bizde var, cesareti de bu camiadan, bu camianın bütün katmanlarından alacağız ve yolumuza bugünkü duruşumuzu daha da katılaştırarak devam edeceğiz. Bunun en güzel örneği de, evet, bizim altı şampiyonluğumuz var ama ben on şampiyonluk alalım diyorum. Yukarıda a, hak varsa bizim hak edilmiş on şampiyonluğumuz var. Dördü çalındı. Ama üçünde radar sistemi yoktu. Dördüncüsünde radar sistemi vardı. Hırsızlar radara yakalandı. Her hangi güç, hangi amaçla olursa olsun radar sisteminin merkezindeki görüntüleri silmeye çalışsa da kral çıplaktır. Bunu silmeye hiç kimsenin gücü yetmeyecektir. Bütün saydığım bu samimiyeti, yapılanmayı, camiayı bir araya toplayıp Türk futbolunu temizleme adına en büyük örnek iki bin on iki on bir şampiyonluk kupasının hırsızların müzesinden alınıp Trabzonspor'un müzesine götürülmesidir. Bu bundan sonraki emek hırsızlarının Türk futbolunda yapacağı eylemleri yaparken de kendilerine bir kez daha sormasına vesile olacaktır. Bunu ben Trabzonspor Başkan adayı olarak söylüyorum ve benim hep bir hayalim vardı. Herkes Boğaz Köprüsü'nde bayrak asar ama ben bir gün bu takım başkanı olup da orada şampiyonluk yaşamayı Cenab-ı Allah bana nasip ederse ben beş yüz araç önde, beş yüz arkada, üstü açık otobüste Akçaabat Horon ekibiyle beraber futbolcularımızdan köprünün ortasına gelip beş yüzü çıkışında, beş yüzü girişinde orada horon ekibiyle horon yapıp kutlayıp Trabzonlu bayrak asmaz işgal eder diye bir hayalim vardı. Ama Cenab-ı Allah inşallah bu kupayı Trabzonspor'un müzesine götürmenin yönünü ve yöntemini biliyoruz. Bu Türkiye'deki kirli düzenin nasıl işlediğini, kimlerin elinin kimlerin cebinde olduğunu çok iyi biliyoruz. O yüzdendir ki biz laf söylemeyen mevkilere, makamlara, şahıslara en ağır sözleri söyledik. Bugüne kadar geriye dönüp de bize hiç kimse cevap veremedi. Çünkü onların kirli ellerinin kimin cebinde olduğunu biliyoruz. Bize cevap verirseler çok daha zor durumda kaldıkları için vermediler. Biz de evet bu kupanın alınma yöntemini biliyoruz. Onunla ilgili çalışmalarımız da var. Allah nasip ederse o kupayı hırsızların müzesinden alıp Trabzonspor'a götüreceğiz. Trabzonspor'un müzesine koyacağız. Bununla ilgili önümüze çıkacak olan hangi engel varsa bugüne kadar ki Trabzonlu'ya yakışan dik duruşumuzda biz başımızı eğmeyeceğiz, Trabzonspor'un başını da eğdirmeyeceğiz. Hiçbir gücün de bunu, buna yeltenmesine de müsaade etmeyeceğiz. Trabzon'un duruşu budur. Bunu sergilemek de bizim boynumuzun borcudur. Ben başkan adayı olarak kazanırsam, teveccüh görürsem bunun eylemini Şike sürecinde yaşadığımız gibi kupamı verin söylemleriyle magazinleştirerek değil, belki de hiç duymayacaksınız yapılan işlemleri, ancak kupanın alınıp Trabzonspor'a getirildiğini duyacaksınız. Onun için söylüyorum ki ben buna hazırlıklıyım. Bugüne kadarki duruşum da bundan sonraki o konuda yapacaklarımın teminatıdır. Şike sürecinden önce ben üç Temmuz sürecinden önce üç Temmuz'u başlatmıştım. İzleyenleriniz vardır Reha Muhtar'ın programında. Ne hikmettir ki bana Fenerbahçe'nin emek hırsızı başkanı, emek hırsızının yaveri as başkanı ve Fenerbahçe Kulübü hem ceza hem tazminat davaları açtı. Müracaat ettiler. Sadece bir tanesi açıldı. Erken davranmış avukat olduğu için herhalde Şekip Mosturoğlu. Ne hikmettir ki tebligat bana üç Temmuz günü geldi. Ve o davayı da ben kazandım. Benim tazminat hakkım duruyor, alacağım. Ama diğer davalar yetişmediği için sadece soruşturma aşamasındaydı. Hiç unutmuyorum, bir başsavcıya bu konuyla ilgili ifade vermeye gittim. Bana dosyayı önüne çıkardı. Bu iddianamedekilerle söyledikleriniz aynı, nereden biliyorsunuz diye. Türk futbol ailesinin içerisinde demin de söylediğim gibi herkesin eli kimin cebinde herkes biliyor. Ama kamuoyunun önüne çıktığı zaman da herkes farklılaşıyor. Biz onu farklılaştırmadan bugüne kadar hep gündeme götürdük, söyledik. Temiz Türk futbolu adına. Çünkü Türk futbolundan ve özellikle hizmet etmek istediğimiz Trabzonspor Başkanlık makamından bir beklentimiz yok. Kim başkanlık yapacaksa burada şahsi çıkarların hepsinin heba olmasını göze almak zorundadır. Sadece biz Trabzon sevdalılarına hizmet etmiyoruz. Trabzon kimliği taşıyan Trabzon sevdalılarımız yok. Biz artık bölge takımı değil, ulus takımı değil, uluslararası bir takımız. Ve bizim yabancı uyruklu taraftarlarımız da var. Milyonların gönlüne hitap eden bir makamı işgal ediyorsanız orada kişisel menfaatleriniz zarar görmesini de göze alacaksınız. Tek hedefiniz o kurumun menfaatlerini korumak olacaktır. Onun için kim başkan olursa olsun Trabzonspor'u bu duruşta, bu mantıkla genel kuruldan seçilen başkanın yönetmek zorunda olduğunu, bu özveriyi göstermek zorunda olduğunu ben buradan beyan ediyorum ve bekliyorum kim başkan olursa. Ve Trabzon sevdalıları eğer bu duruşu sergilemeyen ve bu düzenin devamı olarak başkan seçilen insana da bunun hesabını sormasını istiyorum. Şunu da ekleyip sözümü bitirmek istiyorum. Başkan olan Trabzonspor'da kim olursa olsun eğer Türk futbolunu temizleyip Trabzonspor'un kalıcı başarılarını yakalamak istiyorsa onun yolunu açacak olan iki bin on bir iki bin on iki on bir Şampiyonluk Kupası'nın hırsızların müzesinden alıp Trabzonspor'un müzesine koymak onların namus borcudur. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
İbrahim Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Değerli katılımcılar, başkan adaylarımıza yönelttiğiniz sorular var. Bunların pek çoğu konuşmalar içerisinde aslında cevapları verilmiş sorular oldu. Bunun siz de farkındasınız. Bunları tasnif etmeye çalıştık. Direkt kendilerine sorduğunuz soruları başkan adaylarımızın önüne verdik. Onlara cevaplayacaklar. Onların dışında cevap verilmediğini düşündüğümüz ortak sorularınız var. Ben onları yani paylaşmak istiyorum. Ondan sonra onar dakikalık süreyle sırasıyla başkan adaylarımıza sorularınıza cevap vermek için söz vereceğiz.